Ay, şunlara gideyim. Anam ya, kim geldi ya? Kapı çalıyor ya. Ya kim ya? Sen de yok şimdi bugün. Yok kim ya? Aa, Panda sen nerede geldin? Şimdi gizemli kutuları bulacaksınız. Hadi. Ne? Ne kutu gizemli kutu? Gizemli kutu ya. Anlamadık ki ya. Allah Allah. Gizemli kutu ne ya? Ben anlamam, müzik çağırayım. Arkadaş gelmiyor ya. Bu da, bu da telefona takmış. Şimdi gizemli kutuları bulacağız. Şimdi dışarıya çıkalım. Gizemli kutular nerede ki? Hiç arıyorum gelmiyor. Ne yapacağım? Ben gizemli kutuları bulayım. Şuna baş. Nerede ya? Ha, bir tanesini buldum. Ana. Ya bir tanesini buldum arkadaşlar. Bu. Nereye koyacağız lan? Buraya. Evet. Bir tane kaldı. Ya nerede ya? Bir tane daha bulamazsan. Anam buldum lan. Lan buldum.
Sen malsın.
Arkadaşlar buldum. Ya lan evime gireyim ben şimdi.
Hadi Hakan iki dakika buraları temizleyelim sonra çocukları yıkarız.
Bir dakika baba. Bye. Hadi bye bye.